Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün lastik gerektirmeyen bayan yelek modeli göstermek istiyorum. Dilerseniz bu model ile etol şal yapabilirsiniz. Modelimiz on üç ilmekten oluşuyor. on üç yirmi altı şeklinde on üç ilmeğin katlarını ayarlayıp en son iki tane kenar ilmeği ilave etmelisiniz. Ben iki model için on üç on üç yirmi altı iki kenar ilmeği ile birlikte yirmi sekiz ilmek hazırladım. Eğer bunu lastiksiz yapmak istiyorsanız öncesinde arka sırada bir sıra düz olarak örmeniz gerekiyor. Dilerseniz biz bu şekilde başlayalım. Eğer lastik koymak istiyorsanız şu anda örgümün arka tarafındayım, ilk sırasındayım ve bir sıra düz olarak örüyorum. Eğer lastik koymak istiyorsanız şu anda benim ördüğüm bu sırayı örmeden direkt ön sıradan başlamanız gerekecek. Eğer lastiksiz olarak yapmak istiyorsanız benim gibi örgünün arka tarafından ilmekleri sıra boyunca düz örerek devam edin. Böylece örgümüzün ön sırasında bir sıra haroşamız oluştu. Bu şekilde bir sıra arka sıradan ilmeklerin hepsini düz örerek lastik kullanmadan modeli direkt uygulayabilirsiniz. Şimdi eğer lastik kullanmış iseniz bundan sonraki bölümü siz uygulamanız gerekiyor. Örgümün ilk sırasındayım. Lastik kullananlar bu sıradan itibaren örmeleri gerekiyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi sıra boyunca düz örüyorum. Burası modelimin ilk sırası. Örgümün ön yüzündeyim ve sıra boyunca ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bir sıra ön yüzde ilmeklerimi düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım. İkinci sıradayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Modelimizin ilk iki sırası bu şekilde. Ön yüzde düz, arka yüzde ters şeklinde örülüyor. Buraları hızlı geçiyorum çünkü herhangi bir işlem yapmıyorum. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. İki sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra örgünün ön yüzünde üçüncü sırada modeli başlıyoruz. Bu iki sırada modele dahil ama herhangi bir işlem yapmıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki ilmeği geliş yönünde beraber düz örerek topladım. İki ilmeği topladıktan sonra bir, iki, üç, dört ilmek daha ördüm. Burası örgümüzün başlangıcı, yarım model olarak devam etmesi gerekiyor. Bu yüzden burada iki ilmeği birlikte düz örerek kestim. Devamında dört tane daha ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ilmek artırdım. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım. Ve bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Burada iki ilmeği keserken yönünü çeviriyorum. Ve ikinci ilmeğin olduğu yerden tersten girerek kesiyorum. Böylece burası düz bir çizgi şeklinde devam edecek. Burası bir model. Burada iki modelin arasındaki yapmış olduğumuz artırmaları modelin tam orta kısmında keserek sayıyı dengeliyoruz. Devam ediyorum modelin diğer yarısına. İki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Kalan dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeği topladıktan sonra dört ilmek daha ördüm. Yani şu şekilde modelimin tamamı on iki ilmek. Bir ilmek doladım. Arada bir tane ilmek düz ördüm. Bununla birlikte on üç ilmek oluyor. Tekrar bir ilmek doladım. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. iki ilmeğin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin olduğu yerden girerek iki ilmeği birlikte topladım. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Burada baştaki ve sondaki modeller yarım şeklinde devam ediyor. Örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi ters örerek örgümüze devam ediyoruz. Örgümün ön sırasındayım. Burası örgümüzün beşinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Devamındaki kalan üç ilmeğimi düz örüyorum. Burası artırma yerimiz. Bir tane ilmek artırdım. Aradaki oluşan üç ilmeğimi düz ördüm. Burada V şeklinde açılan bir ajur elde etmiş oluyoruz. Tekrar bir ilmek artırdım. Kalan üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Burası bakın modelimin tam orta kısmı. Burada iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. üç ilmek düz ördükten sonra dördüncü ve beşinci ilmekleri tersten girerek topluyorum. Burası modelimin ilk yarısı. İkinci yarıda geliş yönünde iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Kalan üç ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek artırdım. Arada kalan üç ilmeği düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım.
üç ilmek düz ördüm. Modelimin ilk yarısında ilmekleri keserken yönünü çevirerek kesiyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka sırada ilmeklerin tamamını ters örerek geliyorum. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki ilmeği düz örerek topluyorum. Kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada kestiğim ilmeği şimdi burada artırıyorum. Modelimin bittiği yerde bir ilmek artırıyorum. Bu sırada bu aradaki ajurlu bölüme üç düz üç büz modeli olarak bildiğiniz model uyguluyoruz. Bunu uygularken burada V şeklindeki açılan ajurumuzun bir, iki, üçüncü sırasına geldiğimiz zaman modelin bittiği yerde bir ilmek artırıyoruz. Burada V şeklinde açılan ajurumuz devam edecek. Burada biraz karışık gelebilir. Bu yüzden lütfen dikkatli dinleyin. Burada iki modelin arasındaki V şeklindeki ajur devam etmesi lazım. Çünkü kesilen ilmekleri dengelemesi lazım. Önce bir ilmek doladım, bir ilmek düz ördüm. Tam ortadaki kalan üç ilmeği birlikte topluyorum. Burada eksilen ilmeğin yerine bir tane ilmek artırıyorum. Ortadaki kalan üç ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar eksilen ilmeğin yerine bir tane ilmek artırıyorum. Sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Burası kendi ajurumuzun artırma yeri. Hemen burada bir ilmek daha artırıyoruz. Devamında iki ilmek düz örüyorum. Kesme işlemi yaptığım modelin ortasına gelince iki ilmeğin yönünü çevirip tersten gelerek topluyorum. Burada bakın V şeklinde açılan ajurumuz devam ederken ortaya üç düz üç büz modelini uyguladık. İki ilmeği geliş yönünde birlikte topladım. Kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Burası aradaki ortadaki kestiğimiz ilmeğin yerini artırmamız gereken yer. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tam ortadaki kalan üç ilmeği toplamam lazım. O yüzden bir tane ilmek artırıyorum ve bu üç ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek artırarak buradaki kesmiş olduğum sayıyı dengeliyorum. Sonraki ilmeğimi düz ördüm. Burası bizim kendi modelimizin artırma yeri. Bir ilmek artırdım. İki ilmek düz ördüm. Sonraki iki ilmeğin yönünü çevirerek birlikte ters girerek kestim. Arka sırada ilmekleri aynen oldukları gibi ters örerek geliyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Kalan bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bu sırada bir önceki sırada bu üç düz üç büz modelini yeni uyguladığımız için bu sırada sadece iki kenardaki artırım işlemi yapıyoruz. Modelimizin ortasındaki kestiğimiz işlemleri iki kenarda artırarak dengelememiz lazım. Bir ilmek dolayarak artırdım. Devamında ortadaki oluşan yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Bir ilmek artırdım. iki, dört, altı, yedi ilmek düz ördüm. Tekrar artırma yerindeyim. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bakın kesme işlemi yaptığımız yer artık belli olmaya başladı. İlk iki ilmeği yönünü çeviriyoruz. Tersten girerek kesiyoruz. Bu şekilde kestiğimiz için burada düz bir çizgi görünümü elde etmiş oluyoruz. Modelin diğer yarısı için iki ilmeği düz örerek topladım. Kalan bir ilmeğimi düz ördükten sonra modelimin bittiği yerde bir ilmek artırıyorum. yedi ilmek düz örüyorum. Tekrar önce bir ilmek artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Sonraki iki, iki ilmeğin yönünü çevirerek kesiyorum. Burada baştaki arttırmış olduğum sayıyı keserek dengelemiş oldum. Arka tarafta ilmeklerimin tamamını ters örerek geliyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burada artırma yaptığım, kenara iki V şeklindeki artırma yaptığım sıra bir, iki, üç, dört tane oldu. Beşinci uyguladığım sıra artık benim modelimin son sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kalan iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Artık kesilecek ilmek kalmadı. Kestiğim ilmeğin yerine bir tane ilmek artırdım. Bir tane düz ördüm. Burada tekrar üç düz üç büz modelimiz için üç tane ilmek oluştu. Burada önce bir tane ilmek artırıyorum. Sonraki üç ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Kestiğim ilmeğin yerine bir ilmek daha artırıyorum. Aradaki ilmeği düz örüyorum. Şimdi tekrar buraya ikinci model uyguluyoruz. Önce bir ilmek artırdım. üç ilmeği beraber düz ördüm. Ve eksilen ilmeğin yerine bir tane daha ilmek artırdım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Burası modelimizi eksilterek artırdığımız bölüme geldik. Önce bir ilmek artırdım. Kalan iki ilmeğin yönünü çevirerek tersten girerek topladım. Modelimizin diğer yarısındaki iki ilmeği düz örerek kestim. Burada iki ilmek kaldığı zaman modelimiz bitmiş demektir. Hemen eksilen ilmeğin yerine bir tane ilmek artırdım. Bir tane ilmek düz ördüm. Bir tane ilmek artırdıktan sonra üç ilmeği birlikte düz örerek topladım. Ve tekrar bir ilmek artırıyorum. Sonraki ilmeği düz örüyorum. Burada ilk başta bir tane model uygulamıştık. Bu sırada iki model uyguluyoruz. Tekrar bir ilmek artırdım. Ve sonraki üç ilmeği beraber topladım. Bir ilmek artırıyorum. Sonraki ilmeği düz örüyorum. Burada V şeklinde açılan ajure gelince bir ilmek artırdım. Kalan iki ilmeğin yönünü çevirerek kesiyorum. Ve kenar ilmeğini örerek modelimi tamamlamış oluyorum. Şu anda modelimin arka tarafındayım.
Ve artık modelimin sonuna gelmiş bulunmaktayım. Tekrar örgümün ön yüzüne geldiğim zaman bütün ilmekleri düz örüyorum ve arka tarafta bütün ilmekleri ters örüyorum. Aynı ilk başlangıçtaki gibi. Sonrasında iki, kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum ve dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. Arada bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek artırıyorum ve sonraki dört ilmeğimi düz örüyorum. Aynı şekilde iki ilmeğin yönünü çevirerek kesiyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte kesiyorum ve dört ilmek daha düz örüyorum. Bir ilmek artırıp bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek artırıp son dört ilmeğimi ördükten sonra kalan iki ilmeği keserek ikinci modeli de aynı bu şekilde kurarak devam ediyorum. Örgüye yeni başlayanlar ikinci modele başlarken karıştırırlarsa videoyu tekrar başa alarak ilk sıradan itibaren ikinci modeli de kurarak devam edebilirler. Bu şekilde zorlanmadan örebilirler. Bakın modelin biraz ilerlemiş görünümü bu şekilde olacak. Bu parça üç buçuk numaralı şiş ile örüldü. Kullanacağınız şiş kalınlıkları örgülerinizin ölçülerinde çok önemli bir etkene sahip. Bu yüzden sayı verirken vereceğimiz sayılar çok doğru olmuyor. Çünkü kullanacağınız ipi ve şişin kalınlığını bilemiyoruz. Şu anda şöyle göstereyim. Modelimiz kenar kısımlarda yarım model olarak çalışılıyor. Orta kısımlarda bütün olarak çalışılıyor. Şu şekilde yarım modelden diğer modelin yarısına kadar olan bölüm bir model olarak sayılıyor ve bu kısım on üç ilmekten oluşuyor. Bu şekilde on üç, yirmi altı ve tekrar on üç ekleyerek örgünüzü hesaplamanız gerekiyor. Bu şekilde üç buçuk numaralı şiş ve orta kalınlıkta bir ip kullanırsanız şu parça elli ilmek, otuz altı bedene denk gelecektir üç buçuk numara şiş ile. Bunu üç numara ile örerseniz bu ölçü bir anda küçülecektir. O yüzden denk gelmeyecektir. Aynı üç buçuk numara şiş ile buna bir model daha ilave ederek altmış üç ilmek olarak ön parçasını başlayabilirsiniz. otuz sekiz kırk bedene rahatlıkla altmış üç ilmek uygun olacaktır. otuz altı beden için bakın şu şekilde bir, iki, üç model uygulamışsak arka parçada üç, üç, altı, bir tane de lastik bölümüne model ilave ediyoruz. yedi model uygulamanız lazım. otuz sekiz beden için ise dokuz model uygulamanız lazım arka parçasına. Dediğim gibi kullanacağınız şiş ve ipin kalınlık ölçüleri yelek ölçünüzü değiştirecektir. Ben bu şekilde orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numaralı şiş için bu ölçüleri verdim. dört model uyguladığınız zaman otuz sekiz kırk bedene gayet rahat uygun olacaktır. Herkese kolay gelsin.